Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet bugün yine Bursa Mustafa Kemal Paşa Yumurcaklı Mahallesi'ndeyiz. Kapalı besi hobi çiftliğindeyiz. Serkan'da <laughs> meşhur edeceğim bugün. Aynen. <laughs> evet. Evet koyunlar 10 numara 5 yıldız. Ey maşallah be. Patron kendine de bakmış, mala da bakmış. <laughs> evet. Genç delikanlı bakıcısı da Serkan. <laughs> Serkan'a bir kısmet bulacağız bakalım bu gidişle. Evet, buranda yiyoruz altına naylonu. Bir Nihayet kazasız belasız bitirdik. Evet. İki saatte 51 koyun. Hey maşallah be. Evet bir de drone'umuz var bugün misafir. Evet. Oyunlar genellikle Mernoz ve Karagöz. Kuzular şu anda tabi analarından ayrı. Ee, onlara da bir bakalım. Evet. Ay maşallah. Dişlerinde büyükler de var tabi. Bir ay sonra Ramazan'da bayramda Tam kıvamında olur inşallah. Evet Serkan Kaya sen ne diyorsun bu hususta? Ha, yapayı dolduruyorsun ha. Bugün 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 şey kaynıyor çorba. Ölen <laughs> <laughs> Serkan. <laughs> Patronumuz da geldi. <laughs> Patron gelene kadar sürü bitti. Aynen. Geçmiş olsun. Sağ ol. Hem sağ ol. Evet. Kırkıma devam. Takipte kalın. Gerçekten maşallah çok keyifli çıktık oyundan. Çok sevizler. Aynen. Buna <laughs> bakma. Koca pelvan. <laughs> tutucuyla sahibine kırkım ustası Necat Usta'ya zor anlar yaşattı. <laughs> Ey maşallah be. Gergin maşallah güzel bakmışsın koça. Aynen böyle. Meyve bu Meyve. Ee, meyve. Meyve kurusu. Meyve. Mekip evet. ee, <laughs> abi nasıl? Süper, on numara. <gülüyor> <gülüyor> evet. Baba Yiğit Koç. Yenine boyuna limuzin gibi. Sağ bakalım şeyi. Görelim efeyi. Sağ bakalım. Ay maşallah Ay be. Yürüsünüm <laughs> <laughs> Evet. Sezgin kardeşimin hobi sürüsü. Bu bugün e, parçaları toparlıyoruz. Ee, üçüncü parça bu. Ee, o yüzden bu videomda e, tabi her yerden video çektik gibi, bundan öncekinden çekemedik ama olsun borcumuz olsun. <laughs> bundan sonra nere nasıl bilmiyorum bakın. Yine köy içindeyiz. <laughs> evet. Gördüğünüz gibi işte meyveyle yoncayla domatesler Pırasadır. Çeşit bol elma. Sezgin sana nereden saldı bu küçük baş mera? Sen bendeyim. Ben salacağım. <laughs> Eyvah be ya. Ben masum. Ben, yok. <laughs> ben masum. Çok bir şey yok. İyi ama. İyi oldu bak ne kadar güzel bak. Ka e kaç tane süt kuzusundan oldu bunlar? Kaç tane? Beş, dört tane süt kuzusundan oldu. Bir evet, erkek bir de bir de erkek, de erkek de. işte, evet. evet. Erkekleri evet. Öp kestik. Evet. geçen sene kuzuları da sattık. Evet, bir Büy kadardı. büyüdüler, koyun oldular, maşallah. Hmm. Geçen seneki dişileri satmasaydık bir sürü olurlardı zaten hmm. bu kadar da. Evet, hadi yeti bakalım da hadi devam gittim. edelim. Hadi